Şimdi bu contalar ne işe yarıyor? Bak şimdi böyle kalıpta uzun su yollukları var, tamam mı? Kalıbın soğuması için. Şimdi bu yatay derin delik delme tezgahı. Şu contaların önemini anlatıyorum. Şu contalar yataklama yapıyor. Devam et usta. Ve buradan tezgah derin delik delmeye ayarladığımız zaman dayadı oraya kendini. Ve bunlar da bakın matkapla beraber bunlar da dönüyorlar. Contalar da dönüyor. İşte bu şu contalar olmazsa derin delik delme işi sıkıntı. Elimizde istediğiniz adet kadar var. İstediğiniz çapta, istediğiniz